Bütün bu iki şeyi Üstad Hazretleri en sonunda Risale-i Nur'un hakikatları ve İhlas Risalelerinin hakikatları diyor. Bütün bu hissiyatları izale ediyor. Her iki nefisten gelecek tehlikeleri de diyor, tehlikelere siper oluyor. İşte bizim bu Risale-i Nur hakikatlarını, o İhlas Risalelerini iyice okuyup yaşamamız ve yaşatmamız gerekiyor. Çünkü niye? İhlas terbiye-i ruhiyedir, ruhi terbiye. İhlas ne yapıyor? Ruhta terbiye yapıyor. İhlas ruhun hastalarından terbiye-i ruhiye. Sahabelerde ruh hakikati var. Yani ruhlarıyla hakikati alıyorlardı. Üstad Hazretleri'nin de o manada kardeşim benim yazım olmadığı için ben bir hakikati aldığım zaman ruhuma yazıyordum diye böyle hatıralarda bir şey ifade ediliyor. Ben aldığım hakikati ruhuma yazıyordum diye. Sahabelerdeki tarz, sahabeler de Kur'an hakikatlerini aldıklarını ruhlarına yazmış. İhlas terbiye-i ruhiye, ruhi bir terbiye. İnsanın iç disiplini. Ruhi terbiye demek insanın iç disiplini, manevi içini disipline etmektir. Başka, İhlas ruhun manevi nizamnamesi. İhlas Risalesi, özellikle ikinci İhlas dediğimiz 21. lemadaki İhlas Risalesindeki hakikatler bizim ruhumuzun manevi nizamnamesi. Ruh nasıl nizama girer? Bu şahs-ı manevi içinde manevi manada nasıl terbiye olurum? Ruhumu nasıl terbiye ederim? Al sana İhlas Risalesi. Onunla ruhunu ne yapabilirsin? Terbiye edebilirsin. Demek ki ruhun manevi nizamnamesi düzenini sağlayan ne? O İhlas Risaleleri. Hakaik-i Kur'aniye'de kusur yok. İşte Risale-i Nur, İhlas Risaleleri hep Kur'an'ın hakikatları. İhlas Risalesi, İhlas Suresi'nden bu zamana Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı, bir ikramı. O kısa İhlas Risalesi'nden ahir zamandaki insanlara İhlas Risalesi bir hakikat, bir ders olarak ne yapmış? Gelmiş. İşte Kur'an hakikatlarında, hakaik imaniyede, hakaik Kur'aniye'de, Kur'an'ın derslerinde kusur yok. Kur'an'da kusur olur mu? Kelam-ı ilahi. Kusur nerede? Kusur bizim nefislerimizde. Cenab-ı Hak bu manada nefsimizi terbiye edip hakiki ve mecazi nefsi emmareden bizi kurtarsın inşallah.